Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte hangi hayvan senin ruh ikizin adlı bir yeni test çözeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu testi bana e, bir arkadaşım önerdi. Arkadaşımın adı Harun. Arkadaşlar isterseniz fazla uzatmadan başlayalım. Evet, birinci soru. Sizce hangi hayvan daha özgür diyor. Arkadaşlar bana göre yunuslar çok özgür yani, hani suda gezer, şöyle der böyle der. Ama diğerleri pek özgür değil. Sahip şöyle böyle. Ya fil var, yunus var, ondan sonra martı var. Ama ben yunus diyeceğim. Evet, e, ikinci soruda demiş ki size göre aşağıdaki ıssız alanlardan hangisi daha yaşanılabilir? E, arkadaşlar ben yunusları seçmiştim zaten. O hayvanlar olarak yunusu seçtik. Tamam. Ama yaşanılacak alan konusuna geldiğimde böyle böyle nasıl desem, hani doğal alanı çok severim. Yeşillik olacak. Aşağıdaki üçüncü soruda demiş ki e, aşağıdakilerden biri olacak olsaydınız hangisi olurdunuz? Uçsuz bucaksız çayırlar, büyük sağlam bir ağaç, gür bir orman, kudretli bir dağ, bir dağ kulübesi. Denizde bir su damlası, yemyeşil çimenlik, rüzgar, yemyeşil çimenlik olmak isterim. Hangi sıfatlar size en uygun? Yetenek, meslek önemli, çalışkan yanı. Sempatik, atletik, akıllı, espri çekici, zeki, yetenekli, esnek, uyumlu. Sizin hayvan havanız hangisi? Demiş bize beşinci soruda. Benim ama ben güneşli havayı severim. Hangi spor? Futbol. Futbolcuyum zaten. Resminiz hangi harfle başlıyor? İsminiz F ile başlıyor ama. Nasıl bir yeteneğiniz olmasını isterdiniz? Spor. Hangi enstrümanı çalmayı isterdiniz? Hangisiydi lan, nerede o? Piyanoyu çok severim. Son olarak hangi film repliğini kullanmak isterdiniz? Öldürme yetkisine sahip olup öldürmüyorsan güçlü. Şunu diyeceğim. Kankam benim ya. <laughs> Kankam. Evet arkadaşlar. Şimdi bir tane de futbolcu yapalım. Hangi futbolcusun?
Hmm. Bu ne oğlum ya? Ben buna girmem. Ah ya. Evet. Ee, birinci sorumuz. Başlayalım o halde. Seni tamamlaya, tamamlamayan kelimeyi istiyorum. Ölmez, yavaş, tembel, inançsız, açık. Tembel. Aralarından en çok hoşuna giden fotoğrafı seçmeni istesek peki. Ay, uykum var ya. Bu. Üst mevkilerinle ilişkin nasıl? Üst mevki derken sıkıntı yaşamam yani. İnsanların sevgisini kazanmak konusunda düşüncelerin nedir? İnsanlar beni sever genelde, sevmek zorunda değiller. Pek de umurumda değil zaten. Onların sevgisi nefreti de. Aynen. Süper mi? Profesyonel futbolcu olduğunu hayal et. Gol sevincin nasıl? Beni buraya getiren şeylere teşekkür ve Selçuklu'ndan atletik bir hareket neden yapmayı. Golü ben attığıma göre benimle ilgili. Son soru. Futbolda ülke başarısı sadece kupa veya kupalar mıdır? Evet, hayır. Hayır. Wayne Rooney. İlginç. Neyse son bir kez daha yapalım. Bitirelim. Yavaş. Ben hızlıyım. Aralarında en çok futbolcu yine bu. Ya aynı bu. Bunu iş.
Biraz hızlı olmayı severim. Gareth Bale. Vay. Evet, neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bu videoda burada sonlandı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.